Yeniden merhabalar sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Ee, bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili ikizler haftalık sadece kahve falıyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarım başladı. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum yoğunluktan dolayı. Mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım sevgili ikizler. Canlarım, ciğerlerim. Bu arada arkadaşlar WhatsApp'ta grup oluşturdum. Günlük burç yorumları diye grup oluşturdum. Sizler de benim grubuma dahil olmak istiyorsanız katıl butonu var. Katıl butonu sayesinde bana WhatsApp'tan mesaj atın. Ben sizleri de günlük burç yorumları grubuma dahil edeyim. Evet, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bir yıldan beridir uğraştığın, emek verdiğin, mücadele ettiğin o işin sonuna geldin. Şimdi az gittim, uz gittim demeyi bırakacaksın. Çok yoruldum, çok yıprandım ama bunun karşılığını aldım dediğin bir dönemdesin. Bu başarı zaten olması gereken bir başarıydı. Sadece birileri önüne engel koyuyordu. Bazı mevzuların üstünü kapatıyordu. Ayrı ayrı problem çıkartıyordu. Tam bunu aldığın anda bu ferahlamayı yaşaman senin için büyük bir mucize oldu sevgili ikizler. Şimdi desteğin var. Büyük bir desteğin var ve bu destek öyle böyle bir destek değil. Bu destekle beraber alın terini alırsan, bu destekle beraber pişmanlıklarını bitirirsen, bu destekle beraber bütün dikkatleri üstüne çekirsen, bu destekle beraber iki çift lafın belini kıralım diyenlere iki çift laf verirsen ve artık çaresiz kalıp ağlamak yok. Artık önüne bakmak var. Çünkü bu senin beklediğin bir şeydi sevgili ikizler. Onun haricinde birisinin seni kıskanması ve bunu birilerine dile getirmesi, seni arzulaması, istemesi gibi gibi derkene sanki var ya o kişiye karşı da bir şeyler hissetmen. Çalıştığınız iş yerinde dip dibe olmanız ve bu kişinin size karşı e, gönlünün olması, duygularının olması ve bununla beraber artık bunu dile getirmesi. Mutlu olacak mısın? Evet, sevilmek her zaman güzeldir. Sevmek güzel olduğu kadar sevilmek de güzeldir. Ve bu anın keyfini çıkartacaksan sevgili ikizler.
İçinde bir takım problemler var. Anlatamadığın, söyleyemediğin, bir türlü devir daim işi yapamadığın, bir, bir, bir dönem yüzünün gülmediği sıkıntılar, problemler. Bu içten içe seni yiyip bitiriyor. Bu her neyse sanki çok fedakarlık yaptın ve karşılığında pişmanlık gördün. Ve bir geri dön dönmüşe, yani geri dönmeye baktığın zaman, yani geriye baktığın zaman o kadar çok yıprandın ki ve bu yıpranmışlık hala devam ediyor. Evet, içindeki fırtınalar kopi, kopmi değil ama dışarıdan öyle görünmüşsen. Yani dışarıdan seni görenler sanki bunun hiç derdi yok, hiç sıkıntısı yok, hiçbir problemi yok gibi gibi. Ama bilmiyorlar ki sen içinde ne kaoslar yaşıyorsan, ne girdaplar yaşıyorsan ve bu kaoslar da girdaplar da bir türlü bitmiyor. Yani sen bitti desen de bir türlü bitmiyor. İçten içe seni yiyip bitiriyor sevgili ikizler. Haneye gelen yeni birisi. İsmin içinde F harfi, soy ismin içinde T harfi. Haneye yeni gelmiş. Bu abiniz mi evlendi, kardeşiniz mi evlendi bilmiyorum. Haneye yeni gelmiş biri. Biraz otoriter, biraz girişken ve başarılı bir kişi. Bundan öğreneceğim çok şey var deyip bu kişinin dibinde olursan. Hani ya yengendir ya da küçük kardeşin olduğu için gelinindir. Ama bu kişi otoriter bir kişi. Gerçekten bu kişi var ya, yani şöyle söyleyeyim, parlak bir kişi, gerçekten parlak. Yani kendini her dalda geliştirmiş bir kişi. Bence bunun hem zikrine hem de fikrine ihtiyacın var. Çünkü akıllı insanlar etrafında olsun ki sen de başar. Yani mıymıntı insanlar olmasın, olacaksa ahan da böyle olsun. Ve bu kişi gerçekten sanki böyle var ya, elini attığı her şeyi güzelleştiren bir kişiye benziyor. Bir borç alışverişi var. Verdin ama isterken kötü oldun. Bu büyük bir sıkıntı. Gerçekten büyük bir sıkıntı ee, ve bu sıkıntıdan sonra kendini göremiyorsun. Gerçekten kendini göremiyorsun. Aynı anda da yolun çıkmış. Nereye gitmek istiyorsun? Yani bu yol uzun zamandan beri istediğin bir yol olabilir ya da zorunlu ve mecburiyetli bir yol olabilir. Bilmiyorum ama yani bu yol her neyse gerçekten seni zorlayan bir yoldur. Ya gitmek istiyorsun ya da bilmiyorum, yani bir şeyler var. Yine de derin düşündüğün zaman belki gidip de biraz kendine gelmek senin için iyi olacaktır.
Birinin bir ihanetini duysan, duydukça şok oluyorsan, şok oldukça sanki böyle var ya tepeden tırnağa kaynar su dökülmüş gibi oluyorsan ve bu kişi e, çok ağlıyor, yapmadım etmedim diye, acaba bir iftiraya mı maruz kaldı ya da kafası mı karıştı ya da istemeden yasak bir şeye mi bulaştı bilmiyorum ama böyle bir şey. Sen duyduğun zaman şok oluyorsan ama bu kişiye de bunu dokunduramıyorsan çünkü birilerinin onu kandırdığının farkındasan ve şu an kendi bütün imkanlarını bu kişi için seferber edeceksin ki kurtarmak adına ve kurtarıyorsun da. Ee, iftira güzel bir şey değildir arkadaşlar. Sebep ne olursa olsun iftira güzel bir şey değildir. Döner dolaşır sonunda seni bulur. Kim ne derse desin, kime iftira edersen, kimin arkasında konuşursan keser döner sap döner ya, ahan da böyle gün gelir hesap döner. Ve ne yaptım değil, hani bazen diyoruz ya, ne oldum değil ne olacağım demen lazım. İşte bu da böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar ben de biraz rahatsızım. E, boğazım falan ağrıyor. E, geldim ama hiç dinlenmedim. Hemen dolu dolu videoları çektim, yükledim. Galiba biraz yoruldum mu ne? Tam bilmiyorum ama biraz yorgunluk, biraz kırgınlık. E, farkındasınız. Boğazım yani bazen videoyu durduruyorum. Böyle bir hapşırık tutuyor beni. Videoyu da durdurmak zorunda kalıyorum. Bu hafta böyle olsun. Ee, inşallah haftaya kendimi sıkı bir şekilde toparlayacağım ki ben hastayım demekten nefret ediyorum. Yani en nefret ettiğim şey budur. Hastayım. E, haftaya daha böyle güçlü, kaliteli videolar gelecektir yani. Şimdi sevgili ikizler, şöyle söyleyeyim. Artık kendinle gurur duyacağın bir dönem. Beklediğin telefonlar sırayla gelecek ve bu telefonlar senin gerginliğini, ikilemini, karmanı bitirecek. Özellikle bir zaferin var ve bu zafer seni sarhoş edecek derecede bir mücadelen var. Bu mücadeleye devam edeceksin. Unutma, her şerde bir hayır, her hayırda bir şer var. İyi yaparken kötüyü de düşün, kötü yaparken iyiyi de düşün. Yani bir şeyleri düşün. Bu arada laflar, dedikodular havada uçuşuyor. Sanki böyle var ya, ayrı ayrı problemler ama bu problemlerden bunaldın, bıktın, bittin. Bununla alakalı bir sevinçli ferahlama var ve sanki böyle var ya destek görüyor. Destek görüyorsun ve artık alın terini alıyorsun. Bir pişmanlığın var geçmişle ilgili. Bu geçmişteki pişmanlığı tekrardan yaşamamak adına öyle bir hamle yapıyorsan ki bütün dikkatleri kendi üstüne çekilsen. Artık çaresizce ağlamak yok. Suçluluk ve pişmanlık hissiyatı yok. Özgüvenin tavan yaptığı bu dönemde Manevi inancını yükseltiysen ve benim dileklerim var, hakkım var, bunları alacağım değilsen ve unutma, nispet yapmak istiyorsan hedeflerini büyük tutman gerekiyor. Hedeflerini büyük tuttuğun anda düşüneceksin, düşündükçe hareket edeceksin ve hareket ettikçe kendini ayakta tutmaya çalışacaksın. Bazı yanlışların olabilir. Biz insanız. Yanlışlar bize, ama kim ne derse desin başarıyorsun. Başarıyorsun. Çünkü sen bunu kalpten istemiştin. Onun haricinde aile içerisinde bir devir daim işi var. Yani iş yerini ya da şirketi birinin üstüne yapmak istiyorlar. Bu da sen olabilirsin sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim. WhatsApp'ta büyük bir grubum var. Ee, günlük burç yorumları grubum var. Grubuma dahil olmak istiyorsanız katıl butonu var. Katıl butonunu tıkladıktan sonra, yani videomu açtığınız gibi altta katıl butonu var. Katıl butonunu tıkladın mı bana WhatsApp'tan mesaj atıyorsunuz. Ben de sizi günlük burç yorumları e, grubuma dahil ediyorum. Bir ay benimlesiniz canlarım, o ciğerlerim. Hadi bakalım, kimler gelmek istiyorsa mesajınızı bekliyorum.